Merhaba arkadaşlar. Fischer'in mükemmel bir oyunuyla karşınızdayım. Beyaz taşlarda Bobby Fischer, siyah taşlarda Aleksandar Matanovic. Son iki videom yapay zeka satrancı ile alakalı olduğu için bu videomu da birçok arkadaş yapay zeka ile ilgili bekleyebilir. Ama merak etmeyin, sizi temin ederim. Aynı şekilde heyecan duyacaksınız. Fischer oyuna E4 hamlesiyle başlamış, Matanovic'ten E5 yanıtı. At F3, at C6, fil B5 hamlesiyle İspanyol açılışını tercih etmiş Fischer. A6, fil A4, at F6, kısa rok. Matanovic isteseydi at çarpı E4 hamlesiyle açık İspanyol'a giriş yapabilirdi. Fil E7 ile kapalı İspanyol daha sağlam oynamak istemiş. Kale E1, B5, fil B3 hamlesinin ardından D6, merkez piyonu korundu. Filin önü açıldı. Aynı zamanda at A5 gelindiğinde bu değerli file saldırıldığında E5 piyonu boşta kalmayacak. C3. Madem merkez piyonu korundu, C3 hamlesiyle hem merkez sürüşü desteklendi, D4 sürüşü, hem de fili C2'ye saklayacak. Kısa rok H3. İspanyol açılışına karşı oynayan siyahların bu vezir fili her zaman sıkıntılıdır. H3 hamlesi siyahlar filini G4'e gelemesin diye yapılan hem de şaha bir hava deliği açan bir hamle. Matanovic oyuna at D7 hamlesiyle devam etmiş. Kapalı İspanyol Karpov varyantı. Fikri de D4 oynandığında merkeze baskı için filini F6'ya yerleştirmek. A4, at A5, fil C2, at B6. Şimdi A4 piyonuna bir baskı, aynı zamanda zayıflayan C4 karesine yerleşmek. B3 hamlesi iyi olmaz arkadaşlar. Piyon alınabilir. Şimdi at bu kareyi tutuyor. C4 karesi artık sonsuza kadar zayıflar. Madem bu kare zayıflayacak, at B6 hamlesine Fischer B4 oynamış. At AC4 hamlesinden sonra tempo ile bir de A5. Git bakalım o atını geri. At D7 tekrar dönüldüğünde Fischer filini B3'e tekrardan yerleştirmiş. Şimdi Matanovic doğru bir şekilde E çarpı D4 alınca C çarpı D4 hamlesine yine çok güzel oynamış C5. Elbette D piyonuyla alınca A1'deki kale boşta kalır. Fil çarpı A1 var. B piyonuyla da alsa arkadaşlar D piyonuyla alacak. Yani hiçbir şey vermez. Bu konumda fil F4 oynamış, zayıflayan D6 piyonuna baskı yapıyor. Piyonu bir tek at tutuyor arkadaşlar. Şimdi C çarpı B4 alındığında bu konumda hemen atı kırıp piyonu almak fil E7 ile yanıtlanır. Birden B ve C piyonları korkutucu hale geldi.
Fischer doğru bir şekilde at BD2 hamlesiyle oyuna devam etmiş. Matanovic, benim zaten D6 piyonum çok zayıf. B4'te bir tuhaf bir piyonum var. O zaman seni de aynı şekilde bırakmak istiyorum. Bu piyonu madem alacaksın, sen baskı yapıyorsun. Benim istediğim şekilde al. D5. Güzel hamle. E çarpı D5 hamlesine at çarpı A5. Fil D6. Arkadaşlar bu hamle bilgisayara göre hatalı bir hamle. Bilgisayar bu konumda filin isteniyor. Kale C1 oyna. Fikir de fil C7 ile veziri düşürmek. Gerçekten güzel. Fil D6 hamlesine hatalı hamle diyor. Haklı. Bu konumda Fischer'i savunamayacağım ama fil D6 hamlesi de tabii ki kale C1 hamlesiyle kıyaslanınca hatalı arkadaşlar. Yoksa güzel bir hamle. Şimdi at çarpı B3'e vezir çarpı B3, Fischer son derece aktif oynamak istiyor. Şimdi kaleyi isteyerek geldi. Kale E8 hamlesini arkadaşlar işte Fischer'den oldukça yaratıcı bir hamle. Stockfish 14 kale çarpı E8 vezir çarpı E8 hamlesine bu kalede tempo ile oyuna gel, üstünsün diyor. Fischer bu konumda hangi hamleyi oynadı dersiniz? Videoyu durdurup düşünebilirsiniz arkadaşlar. Durdurup düşündüğünüzü varsayarak ben devam ediyorum. Fil C7 mükemmel. Eğer alınırsa kale çarpı E8 var. Kale kaybedecek. Tabii ki at kapatılacak. Matanovic öncelikle kale çarpı E1 almış. Kale çarpı E1 hamlesine şimdi vezir çarpı C7 almış. Stockfish vezir F8'de oynayabilirsin diyor. Şimdi fikir nedir arkadaşlar bu fil fedasının ardındaki? Kale E8. At kapatıldığında vezir çarpı B4. Herhangi bir hamle görebiliyor musunuz arkadaşlar? Vezir çarpı F8 veya kale çarpı F8 isteniyor. Konumu tutan tek hamle Matanovic'in de oynadığı fil E7 hamlesi. Kale çarpı E7. Fischer aynen yapay zeka gibi feda ettiği taşı üstün konuma geçerek geri alıyor. Bakın bu kale A1'deydi. Fischer fedasından sonra bu kale E1'e, oradan E8'e, şimdi de E7'ye geldi. Veziri istiyor. Vezir 8. yataya hapsedilmek zorunda. Çünkü kale E8, vezir çarpı F8 tehditlerden bir tanesi. Vezir D8. At E5 hamlesine at G6. Şimdi at ile alınırsa elbette kale boşta, tabii ki pardon, vezir boşta kalıyor. Vezirle alacak. Şimdi olur da kale ile alırsa bu sefer de at çarpı E5 var. Koruyanı yok et, kaleyi al. At G6 hamlesine bilgisayarın tercihi at çarpı G6, H çarpı G6, D6. Mükemmel. Fil oradan ayrılırsa ki fil çıkması lazım. B7'ye zaten çıkamıyor. Bu sefer de piyon fedası geliyor.
Elbette ki alınırsa şimdi piyon alınamaz. Kale boşta, kale oynandığında şimdi kale E8'e çare yok. Fischer karşı saldırıyla cevap vermiş. At C6. Vezire saldırı, elbette vezir ayrılamaz arkadaşlar. D5 piyonu boşta değil. Kale E8 var. Vezir F8 tek hamle. Vezir C5. Arkadaşlar şimdi A5 oynanmış. Peki Fischer neden kaleyi kaçmadı? Veya Matanovic neden kaleyi almadı? Kaleyi alsaydı at çarpı E7, şah F8 çatal tehdidiyle gelir. At alınmak zorunda. İşte bu taktik varyanttan ötürü A5 hamlesi oynanmış. Kale C7, gel vezirleri değişelim. Vezir E8. Arkadaşlar değişilmesi piyonları görüyorsunuz. Daha fazla bir şey söylemiyorum. Vezir E8 hamlesine şimdi D6. Mükemmel. Fil D7, at E7 şimdi oynanmış. Şah H8 alınması durumunda D çarpı E7, şimdi piyon sürülecek, D piyonu iyice konum sağlamlaşacak. Buradaki iki piyon bir tehdit unsuru değil arkadaşlar. Gerekirse kale A7 oynanır veya at ile bu piyonlar tutulabilir. Vezir D6, vezir D5 tehditlerden bir tanesi veya at E4 atı manevra etmek. O yüzden at E7 hamlesine şah H8, D5. Şimdi A4 sürüşüyle Matanovic de karşı oyun peşinde. At B1 hamlesiyle Fischer bu piyonun ilerleyişini durdurmuş. At F8 oynadığında da at A3 gelerek piyonları tamamen durduruyor arkadaşlar. F6 hamlesiyle Matanovic vezire bir hava deliği açmış diyebiliriz. Kale B7 ile B5 piyonuna saldırdığında vezir H5 karşı oyun arayışı, at çarpı B5 hamlesine Matanovic A3 ile çift soru çekmiş. Fil çarpı B5 alsa konum yine savunulmaya yakın. Arkadaşlar A3 hamlesi tamamen çift soru. At çarpı A3. Vezir D1, vezir H2 hamlesinin ardından vezir D2. Vezir E3. Gel vezirleri değişelim. Peki A3 atı boşta değil mi? Kale çarpı A3 hamlesine kale B8. Arkadaşlar E7'deki at G8 karesini çok güzel bir şekilde tutuyor. Kale çarpı F8'e çare yok. Vezirleri değişirse hiçbir şansının kalmayacağını gören Matanovic vezir A5 hamlesiyle oyuna devam etmiş, ata saldırıyor. Şimdi at C4 ile vezir istendiğinde kaleye bir baskı, aynı zamanda at isteniyor. İkisi birlikte tutulmuş. Vezir B3. Fil A4 hamlesiyle vezir istendiğinde arkadaşlar vezir B4'e gelmiş.
At D7 yine bir çift soru. At B2 ile yanıtlanmış. Şimdi fil isteniyor. Fil kaçılırsa kale çarpı D7 at düşecek. Kaçılmaz ise eğer at çarpı A4, vezir çarpı A4, vezir çarpı A4 hamlesinin ardından kale çarpı D7 yine var. Yani koruyanı yok et, ödülü hak et prensibi. Peki bu konumda arkadaşlar at F8 oynansa o zaman da at çarpı A4, vezir çarpı A4, vezir çarpı A4, kale B8'den sonra at yine düşerdi. Şah G8'e gelemez. At B2 hamlesine Matanovic oyunu terk etmiş. Arkadaşlar umarım öğretici olmuştur, keyif almışsınızdır. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.